Merhabalar arkadaşlar, ben ALLSPARK Elektronik'ten Özcan. Bugün sizlerle Pentabot'un driverlarının nasıl kurulacağını bakacağız. allspark elektronik nokta com'a giriyoruz. allspark elektronik nokta com'dan Pentabot'tan kodlama eğitimleri kısmına giriyoruz. Buradan Pentabot ile robotik eğitime giriş adlı yazıya tıklıyoruz. Bu yazımızda e, gerekli olan kurulumu gerçekleştirmek için gerekli dosyaları burada verdik. Bu üç dosyayı indiriyorsunuz bilgisayarınıza. Ben vakit kazanmak için daha önceden indirdim. C H üç yüz kırk bir serial bizim driverlarımızı yüklemek için kullanacağımız dosya. Arduino test kodumuzun, test kodlarımızın bulunduğu bir klasörümüz. Bir de ArduBlockly'nin programının barındıran klasörümüz var. Şimdi ilk önce kontrol etmek istediğimiz ilk şey bilgisayarımızın aygıt yöneticisine girmek. Bunu yapmak için iki farklı yol izleyebilirsiniz. Buraya gelip Windows'tan sağ tıklayıp başlat tuşuna aygıt yöneticisine tıklayabilirsiniz. Ya da bilgisayarıma sağ tıklayıp yönet seçeneğini seçerek buradan aygıt yöneticisine ulaşabilirsiniz. Şimdi iki yerde de görelim. Şu an robotumuzun gücü yok. U S B kablosunu takıyorum. Off konumunda robotum. U S B tak-, e, kablosunun takıldığına dair olan ışığımız yandı. On ledimiz. Şimdi robotumuzun on konumuna getiriyoruz. Eğer robotumuzu on konumuna getirmezseniz U S B kablosu takılıyken sürücü driver'ını, daha doğrusu robotumuz off konumunda olduğu için bilgisayarımız tanımayacaktır. Herhangi bir şey çıkmayacaktır. Şu an on konumuna getirdim. Gördüğünüz gibi diğer aygıtlar da U S B iki nokta sıfır serial olarak tanınmayan aygıt olarak geldi bilgisayarımıza. Bilgisayarımızda şu an driverları kurulu değil. Şimdi driverlarını kurmakla başlayalım. Burada iki tane Mac ve Windows için olan dosyalarımız mevcut. Windows için olana giriyoruz. Setup Exe'ye sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır seçeneğini seçiyoruz. Ve daha sonradan install tuşuna tıklayarak kurulumu gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu an driver kurulumumuz başarıyla gerçekleşti ve anında aygıt yöneticisinde arka planda gördüğünüz gibi U S B serial C H üç yüz kırk C O M sekiz portundan haberleşebileceğimizi gösteriyor. Şu anda robotumuzu haberleştirebiliriz.
Bilgisayarımız şu an driver'ımızı tanıyor. Şimdi ilk test kodunu atalım. Ben Blink Pibot dosyasını yükleyeceğim. Robotumuzun üzerinde bulunan üç tane L E D'i yakıp söndüren uygulamayı açıyorum şu an. Evet, Arduino'muz açıldı. Buradan board ayarlarımızı yapıyoruz. Pentabot'ta Arduino Mega yirmi beş altmış işlemcisini kullanıyoruz. Bunu seçiyoruz. Ve şu an prosesör olarak Atmega yirmi beş altmış seçili olacak. Port olarak şu an bilgisayarımızda tek bir port gözüktüğü için direkt COM sekiz seçili geldi. Eğer bir farklı bir port varsa bilgisayarınızda doğru olan port C H üç yüz kırk olan COM sekizi seçiyoruz. Ve upload tuşuna basıyoruz. Şimdi burada robotumuzun üstündeki U S B, oradaki sarı L E D'in sağında bulunan iki tane L E D'in yanıp söndüğünü göreceğiz. T X ve R X L E D'lerimiz çok hızlı bir şekilde gerçekleşti. Çok hafif bir program olduğundan. Şu anda gördüğünüz gibi ortada bulunan üç tane L E D'imiz sırayla beş yüz milisaniye aralıklarla yanıp sönüyor. Bu videomda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.